Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm veftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ buyuruyor. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, 21. asırdayız. Maalesef başımıza gelen musibetlerden ders çıkarmıyoruz. Başımıza gelen musibetler o kadar fazla ki, o musibetler başımıza gelince başımızdan gitmesi için Allah Teala'ya yalvarıp yakarıp Ya Rabbi bu musibeti bizden gider ve bizler sana şükredenlerden olacağız. İtiraf ediyoruz ki sana kulluk yapacağız. Ya Rabbi eğer bizden bu musibeti giderirsen bu saatten sonra sana kulluk yapacağıma söz veriyorum diye nice sözler verdik. Allah Teala rahmetiyle bizleri bu sıkıntıdan, bu beladan, bu musibetten, bu virüsten, görünür görünmez kazalardan muhafaza edince Allah Teala'yı unutuverdik. Halbuki insan başkasının musibetinden, başkasının başına gelen beladan ders çıkarması gerekir. Peki kendi başına bu musibet, bu bela gelmişse özellikle ders çıkarması gerekeceğini de katiyen unutmamamız gerekiyor. Bizler bu koronavirüs başımıza geldi. Dedik ki Ya Rabbi bizden bu musibeti gider. Bu musibetle öyle oldu ki en yakınlarımızdan uzaklaşır olduk. İnsanlarla musafahalaşamaz olduk. Tokalaşamaz olduk. Efendim konuşurken dikkat etmeye başladık. Ama işte yaz mevsiminde olmamız münasebetiyle insanlar açılıp saçılıyorlar. Efendim tesettüre riayet etmeleri gerekirken daha fazla açılmaya başladılar. Halbuki Allah Teala yumhilu ve la yuhmil. Allah Teala bekler ama ihmal etmez. Bizler kulluğumuzu yapmamız gerekir. Azgınlaşmamamız gerekir. Allah Teala'nın yasaklamış olduğu bütün fiillerden, eylemlerden uzak durmamız gerekir. Bir yerde yanlış bir şey gördüğümüz zaman onu uygun bir şekilde uyarmamız gerekir. Hani İmam Şafii Hazretleri der ya, biri başkasına nasihat etmek istiyorsa ona uygun bir kimsenin görmeyeceği bir yerde ya başınayken nasihat eder. Ama birini rezil etmek istiyorsa insanların yanında ona nasihat eder. Yani bir nevi nasihat etmiş oluyor, bir nevi onu rezil etmiş oluyor. Bu da değerli kardeşlerim dikkat etmemiz gereken diğer bir husustur. Bizler başımıza bir musibet gelince hemen o musibetten ders çıkarmamız ve yapılan yanlıştan vazgeçmemiz gerekir. Kânû lâ yetenâhevne an munkerin fealûh. Eğer bir yerde bir kötülük yapılırsa, onlar eğer o kötülüğe dur demezlerse bu yapmış oldukları şeyler ne kötüdür. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Ne kadar Allah Teala'nın yasaklamış oldukları şeyler varsa onların hepsinden uzak duracağız. Ve bu yasaklanan şeyler işleniliyorsa biz buna razı olmadığımızı ya elimizle değiştirerek ya dilimizle söyleyerek veyahut da kalbimizle buğz ederek bu şeylerden razı olmadığımızı da beyan edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sahabe efendilerimizin özelliği neydi? Bir kelimeyle özetleyecek olursak teslimiyetti. Onlar direkt teslim oluyorlardı. Mesela kıblenin tahvili, kıble biliyorsunuz Medine-i Münevvere'ye hicret edildikten sonra 16-17 ay Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılındı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblenin Kabe olmasını istiyordu. Allah Teala فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, razı olacağı kıbleye çevireceğini bizlere bildirdi. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. Nerede olursanız olun, yani Allah Teala'ya doğru ne yapın? Yüzünüzü Allah Teala'nın azamaya efendim kıble gerekli olduğunu bu ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Evet. Peki değerli kardeşlerim, Sahabeler bu ayeti kerime nazil olduğunda ruku halinde bunu öğreniyorlar. Aynı anda Mescid-i Aksa'ya dönüyorken Kabe'ye dönmeye başlıyorlar. Sahabeleri bir kelimeyle özetleyecek olursak teslimiyet diye özetleyebiliriz. Sahabelerin özelliği mesela içki haram kılındığında sahabeler ne yaptılar? Ne kadar içkileri varsa onların hepsini döktüler. Yani o yasak olan şeyden uzak durdular. Peki bizler nasılız? Bizler efendim bir şey yasak olduğunu duyunca efendim acaba onun çıkış yolu var mı? Veyahut da bence şöyledir, bence böyledir demeye başlıyoruz. Halbuki bence ve sence değil, Allah Teala ne diyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu konu hakkında ne diyor ona bak. Değerli kardeşlerim, öyle zaman gelir ki belki tövbe etme fırsatı bulamayabiliriz. Elimizde imkanımız varken, fırsatımız varken kulluğumuzu yapmaya gayret edelim. Tearraf ilallahi firraha ya'rifke fi şiddeh. Sen bolluk anında Allah'ı tanı ki sıkıntıya düştüğün zaman Allah Teala seni tanısın. Yani yardım ederek. Kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti kerimede Rabbimiz وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ, sizden bir topluluk olsun, bir topluluk. O topluluk da ne yapacak? يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ, hayra çağıran, İslam'a çağıran, Kur'an'a çağıran, sünnete çağıran bir topluluk olsun. İşte böyle bir topluluğun olması farz-ı kifayedir. Yani insanlara hayrı öğreten, yasak olan şeylerden insanları efendim yapmamalarını söyleyen bir grubun olması gerekir. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, İyiliği emreden, marufu emreden, güzel şeyleri emreden, İslam'a uygun olan şeyleri emreden, yapın diyen. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, kötülükten de nehyeden. Yani iyiliği emretmek, güzel bir iş yapılmıyorsa onun yapılmasını güzel bir şekilde söylememiz. Kötülükten nehyetmemiz. Bir yerde eğer kötülük yapılıyorsa uygun bir dille o kötülüğün yapıldığını anlatırız. Kardeşim, bu yapmış olduğun şey İslam'a uygun değildir. Bundan vazgeç diye söyleriz. Maalesef Modern çağda en fazla işlenen günahlardan biri faizle kredi almak. Maalesef Allah Teala'ya ve Resulüne savaş açmaktır. Bunun efendim insanı mahvedeceğini söylememiz lazım. Adam belki o anda kurtulabileceğini düşünüyor ama aradan bir sene, iki sene geçiyor ve bakıyoruz ki o adam mahvolmuş. Yani batmış. Tabii o batması aynı anda olmuyor. Belirli bir zaman sonra başına geliyor. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, maruf olan, güzel olan şeyi emretmek. Hangi şey güzelse. Efendim, وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, bütün kötülüklerden nehyetmek. Bunu yaparken de ben güzel bir şeyi yapıyorum diyerek yani aklımıza gelen her şeyi söylemeyeceğiz. Uygun bir dille bunu söylememiz lazım. Hani Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ne buyuruyor? Ud'u ila sebili rabbike bil hikme. Rabbinin yoluna hikmetle çağır buyuruyor. Güzel öğütle çağır. Vel mev'izatil hasene. Karşıdakiyle konuşurken efendim nasıl mücadele edeceğimizi, nasıl konuşacağımızı, nasıl tartışmamız gerektiğiyle ilgili Rabbimiz وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. En güzel bir şekilde onlarla ne yapacağız? Konuşacağız. Efendim tartışacağız. Yani hakkın, İslamiyet'in üstün olması için uğraşacağız kıymetli kardeşlerim. Bu şeyleri yaptığımız zaman ne olur? وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir buyuruyor. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. İnsanlara çıkarılan en hayırlı ümmettiniz. Evet, iyiliği emreden, kötülükten nehyeden ve Allah'a iman eden. Bakın üç özellik. Evet. Yine iyiliği emir ve kötülükten nehi hakkında ayeti kerimeden diğeri yine bu surede yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a iman eden, ahiret gününe inanan ve ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil munker. İyiliği emredip kötülükten nehyeden ve yusari'une fil hayrat. Hayır işlerinde yarışan. Hayır işleri yapılıyor ya. Efendim yarışmak. Yani o hayır işlerinde festebikul hayrat. Yani eğer bir şey yapılacaksa ikimiz hayır işlerinde yarışmamız.
Kim daha fazla Allah'ın rızasını kazanacak? Sahabe efendilerimiz, Allah onlardan razı olsun. Bir defasında Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben bu sefer Hazreti Ebu Bekir'i geçeceğim, hayırda geçeceğim diye niyet ediyor. Malının yarısını götürüyor değerli kardeşlerim. Allah yolunda infak edecek. Seviniyor. Ancak Hazreti Ömer radıyallahu anh bu şekilde seviniyor ama öğreniyor ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ne kadar malı, ne kadar mülkü varsa hepsini Allah ve Resulü yolunda infak etmiş. Teraktullaha ve Resuleh. Onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktım. Öyle tevekkül etmiş. İşte sahabe efendilerimiz değerli kardeşlerim hayırda yarışıyorlardı. Ve yusari'une fil hayrat. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Ne kadar Kur'an-ı Kerim okuduk? Efendim biri diyor ki ben senede bir defa hatme ediyorum. Öbürü diyor ki ben efendim 9 ayda bir, 6 ayda bir diyen var. 3 ayda bir, ayda bir. Ya sen ne yapacaksın? Acaba daha fazla yapabilir miyim düşüncesiyle hareket edip bunu efendime söyleyeyim ayda bire düşünüp 20 günde bir, gerekirse 15 günde bir hatim indirmeye çalışacağız. Hayır işlerinde yarışmak, iyilik yapmak. Efendim yani ben alacağım bu parayı Allah yolunda nasıl infak edebilirim, nasıl Müslümanlara faydalı olabilirim düşüncesiyle hareket etmek. وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَاُولَٰئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ. İşte onlar bakın salihlerin özelliklerinden biri de demek ki iyiliği emredip kötülükten nehyetmek. Münafıkların vasıflarını Allah Teala zikrederken يَأْمُرُونَ بِالْمُنْكَرِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ. Onlar kötülüğü emredip يَأْمُرُونَ بِالْمُنْكَرِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ. İyiliği de nehyediyorlar. Bakın kötü olan şeyi emrediyorlar. Hadi yapın yapın. Azgınlığın yayılması için insanlara acaba nasıl daha fazla kötülük yaparız düşüncesiyle hareket ediyorlar. İyilik mi yapacaklar? Hemen takoz koyuyorlar. Evet. Bunlar münafıkların özelliği. Peki müminlerin özelliği nedir? Kıymetli kardeşlerim. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Mümin erkek ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. Birbirlerini severler. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Onlar iyiliği emredip kötülükten nehyederler. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Namazlarını kılarlar. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. Zekatlarını verirler.
Ve yuti'ûnallâhe ve rasûlehu. Allah'a ve Resulüne de itaat ederler. İşte müminlerin vasıflarını yapmamız gerekir. Bizler bir topluluk olması gerekir dedik. Bu işi bilen biri yapacak. Eğer biz o konu hakkında bilgi sahibi değilsek, bilgi sahibi olan biri müdahale etmesi gerekir. Yani bilmediğimiz bir şeye müdahale etmeyeceğiz. Bence şöyle, bence böyle diyerek efendim dini mübini İslam'a yön vermememiz gerekir. Biz dini mübini İslam'a uymamız gerekir değerli kardeşlerim. Bir de bu konuyla ilgili bir hadis-i şerif okumak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih. Sizden biri münker olan, İslam'a aykırı olan, hoş olmayan, Allah'ın yasaklamış olduğu bir şeyi görürse felyughayyirhu biyedih. O kötülüğü eliyle değiştirsin. O kötülüğü elimizle değiştirmeye gücümüz yetiyorsa elimizle değiştirmemiz gerekir. Genel anlamda baktığımız zaman toplum olarak bir kötülüğü ancak devlet değiştirebilir. Devletin eliyle değiştirilir. Eğer sen onu değiştirmeye çalışırsan ne olur? Gücün yetmiyorsa daha büyük bir belayla, musibetle karşı karşıya gelebiliriz. Bunun efendim birinci kısmını bu şekilde değerlendirebiliriz. İkinci kısmı ise ona gücü yetmeyenler felyughayyirhu bi lisanihi, diliyle değiştirmesi. Bunu da alimlerimizin görevidir. Allah Teala'nın yasaklamış olduğu bir şey eğer işleniyorsa alimlerimiz bunu uygun bir dille anlatacaklar. Bunun yanlış olduğunu insanlara uyaracaklar. Evet, bu da dille yapılan. Ve üçüncüsü ise febi kalbih, kalbiyle buğz etsin buyuruyor. Yani eğer diliyle de değiştirmeye gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz edecek. Ya bu çok yanlış bir şey, ben buna razı değilim diye. وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْاِيمَانِ. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Kıymetli kardeşlerim, hani bir kötülüğü değiştirmek eğer sizin onayınızla, efendim sizin vermiş olduğunuz oylarla insanlar belirli yere geliyorsa siz kendi yönünüzü efendim şimdiden belirtmeniz gerekiyor. Yani ben efendim filanca adamların oraya gelmesini, geçmesini istiyorum. O ne anlama geliyor? Yani onların yaptığı şeylere ben razıyım, onay veriyorum anlamına geliyor. Onun için birinci kısımda da yani elle değiştirmek senin gücün yettiği şeyde. Mesela bir iş yerini ele aldığımız zaman Efendim iş yerinde bir şey hakkında senden onay bekleniliyor. Yani oy kullanacaksın. Efendim oy kullanırken Allah Teala'nın razı olduğu şeyde oyunu kullanman lazım. Bunu iş yeri efendim daha geniş kapsamda, muhtarlıkta ve daha fazla ülke bazında da ele alacak olursak insan oyunu kullanırken bile dikkat etmesi gerekir. Getirdiği insanlar İslam'a uygun işler mi yapıyor yoksa başka şeyler mi? Bu da gücünün yettiği nispette. Peki kendi evimde bir kötülük yapılıyorsa ve benim de gücüm yetiyorsa buna, ben bunu elimle değiştirmem gerekir. Elimle efendim değiştirmeye gücüm yetmiyorsa evin içerisinde gücü diliminle onu değiştirmeye çalışacağım. Eğer ona da gücüm yetmiyorsa o zaman ne yapacağım? Kalbimle buğz edeceğim. Değerli kardeşlerim, işte bizim yapmamız gereken şey nedir? En hayırlı ümmet olmaya çalışalım. İyiliği emredip kötülükten nehyetmeye gayret edelim. Allah Teala bu güzel vasıfları bizlerde toplasın. Nerede olursak olalım, yanlış bir şey görecek olursak o yanlıştan insanları uyaralım. Vazgeçmelerini söyleyelim. Nerede olursak olalım, iyiliği emredip kötülükten de vazgeçirelim. Hem iyiliği emredip, güzel bir dille. Camiye gidiyorsun, yolda yürürken efendim orada dükkanın birinde adam hiç camiye gitmiyorsa, namaza gitmiyorsa bir selam vermen. Yani ona senin camiye gidip de efendim giderken komşunu unutmadığını o anlıyor. Diyor ki ya bak ne güzel, elhamdülillah gidiyor. İnşallah Rabbim bir gün bana da nasip eder düşüncesiyle hareket etmek. Evet. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri iyiliği emredip kötülüklerden nehyeden kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Adetimiz üzere inşallah hatim duasında bulunacağız. Özel dua isteyenler var, yoğun bakımda olanlar var, geçen hafta vefat edenler var. Onlara da inşallah özel dua edelim. Hatim duasında müstecap olan, yani kabul olunan dualar var. Ellerimizi kaldıralım. Rabbimiz inşallah boş çevirmesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı başta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Hasıl olan sevabı bu hatmi okuyan, bu hatimleri okuyan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okuyan kardeşlerimiz ne gibi hayırlı şeyler için okumuşlarsa gerçekleşmesini sen nasip eyle. Ne gibi kötü şeylerin defi için okumuşlarsa sen onlara muhafaza eyle. Ya Rabbi bütün hastalara şifalar ihsan eyle. Yoğun bakımdaki olan kardeşlerimize de sen şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi geçen hafta ve ondan önceki zamanlarda ölen kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka uyanlardan eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edenlerden eyle. Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün bekarlara hayırlı eş ihsan eyle. Ya Rabbi evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Ya Rabbi evlenecek gençlerimizin acilen evlenebilmelerini, onlara erkek olsun kız olsun onlara güzel eşler ihsan eyle ya Rabbi. Birbirlerine uygun eşler en yakın zamanda evlenmelerini. Ya Rabbi işsiz olanlara hayırlı bir şekilde iş ihsan eyle. Ya Rabbi vaktimize bereket ihsan eyle, rızkımıza bereket ihsan eyle. Ya Rabbi helalinle yetinmeyi sen bizlere nasip eyle. Haramından cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizlerin de bu dünyadan ahirete göç ederken kamil bir iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadetin hakikatiyle söylemeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi eşiyle arası iyi olmayanların eşiyle arasının iyi olmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.